Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi Part sekiz ile devam ediyoruz. Rayne ile maceralara Part sekiz ile devam ediyoruz. Seek out the targets in... Şimdi bu alandaki targetlarla uğraşacağız. Ama Blood Rage'imizi açalım çünkü targetları öldüremeyeceğiz başka türlü. Çok canımızı götürdü. Nerede bu şerefsiz? Bir tane tövbe tövbe şerefsiz demeyelim de. Bir tane kalmadı mı? Kaçtı mı o ya? Kaçmış o. Neyse, silahlarını alalım mı? Aldık mı? Aldık herhalde. Oo, ne çaktık ya. Onun kanını emecektik. Canımız çok azaldı. Canımız çok azaldı. Buradaki targetları öldür diyor. Bırak ya, bırak. Biri daha mı var? Gel bak. Hayır, yok artık. Bundan sonra biri daha mı var? Yok artık. Aa. Sen var ya, ne yaptın sanıyorsun arkadaş? Aa, şeye geri gelmişiz. Aynı yere geri geldik ya. Aman ne yapacağız? Neler yapacağız? Alarma da bastırdık. Alarm, alarm diyor. Alarmı nasıl bilirsin ya sen? Sen alarm nasıl bilirsin ya? Lan senin ben ne vuruyor beni ya? Ben de saf saf sadece vuruyor, vuruyorum. Öyle olmasın. Allah Allah ya. Arada da ateş et gerekiyorsa ya. Aşağı inmemiz gerekiyor ama aşağı inmeyeceğim. Önce şu alarmı yıkalım. Şunları da bir içeride. Nerede lan bu adamlar? İçeride bakayım. Bunun üstünde misin? Gene aynı yer. Aynı şey.
Canımızı bir düzeltelim ya. Canımızı bir düzeltelim ya. Nereden sıktınız lan? Bana sıktı vurdu beni. Neredesiniz kardeş? Burada mısın? Aşağıdaki adam aşağıdan sıkıyor. Hmm. Diğer hedefler öldü de diğer hedef kim kaldı? Nerede kaldı ya? Aşağı diyor, tamam, aşağı olsun. Ha. Yo, buradan gidemiyoruz. Nereye gideceğiz o zaman? Gitmemiz gereken yer neresi? Bir alt daha, tamam. Lan atla işte.
Tell me you love me, honey.
İyi parçaladık ha. Tek headshot'tık. Bura mı? Bu kapı mı? Bunun üstünde bir şey var mı? Yok. Buradan gideceğiz. Ona gidiyoruz da ne tarafına ya? Burada ya arkadaş. Buradan sağda gözüküyorsun. Sanki gidip duvarı mı kıracağız? Yok, duvarın içinden geçemeyeceğiz. E nereden nasıl gideceğiz oraya? Buradan mı? Buradan sonra. Ha buradan. Ananı içeri. Ya işte azıcık iki gram, iki gram kan kaybettik ya, bu kadar bir şey. Ya yapacak bir şey yok. Blood Rage açarız. Çok zorlanırsak. Rage'imiz var. Nereden var? Neyse. Bir yerden gideceğimiz yere gidelim. Buradan açıldı mı? Açılmadı. Ya alarm alarm ya. Aman hiç uğraşamam. Kafasını da kestik. Nerede? Burada mı? Hadi gitti bak. Burada mı? Ha, burasıymış. Hadi bakalım. Nasıl save edeceğiz?
Hadi bakalım, devam edelim. Eliminate officers. Tamam. Yani officerları eliminate etmeye devam.
I need a control turnkey for the basement. I'll worry about that later.
I need a... Hı?
I need a control turnkey for the basement. I'll worry about that later.
Ha. Kamer, Barracks. Barracks'a doğru gidiyoruz. Vay, ikisini de hallettik. Şu kapıdan bir girelim bakalım. Oo, yukarıda silahların ne var olduğunu mu? Yok. Şuralara bir kıralım bakalım, ne çıkıyor, bir şey çıkacak mı? Silahları buluruz. Kutuları kıralım. Oo. İyi, bir tane silah bulduk. Tüfek bulduk. Neyse ya, bunları kırmakla çok uğraşamayacağım. Tepedekilerde bir şey var mı acaba? Tepeye nasıl sıçrayacağız? Şöyle bir sıçrayalım bakalım. Ha. Çömelme diye bir şey var mı ya? Çömelmeyi bulamadım. Oyunda çömelme var mı acaba? Neyse, alarmı kapatalım da. Aha. Bunu kıracağız. Kırabilir miyiz? Yok. Buna lock diyor ya. Kıramıyoruz. Kıramıyoruz da lockmuş. Bu neymiş? Waffenkammer. Neyse, buranın arkadaş anahtarı nereden? Ona buradan oradan bulamıyoruz. Kıralım, buralardan mı acaba? Şimdi arkadaş. Ha, burası kırık kapıyı bulduk. Ne grenade? Grenade ise grenade de patlatalım. Canımı çekmem lazım. Hmm, dolduralım canımızı.
Ya ne kestik ama helal olsun. Aa, kapı buradaymış. Kapıyı ben açmış olduk. İçeride girmiş olduk. Buradan girdik. Hmm. Buradan değil, buradan devam edeceğiz. Şunu kır, kır. Senin baban parça pinçik ederim. Lan. Öl işte. Oo. Sana bir çakarım.
Tell me you love me, Rayne.
Ha şöyle. Komutan denen adamı yakaladığım zaman dağıtacağım da. Komutanın ne bu? Spesiyel. Ha? Burada mı? Burada mı lan bu komutan? Nerede bakalım? Bu özel odaymış. Spesiyelmiş. Dur gir bakalım. Nereye gidiyor lan bunlar? Aha.
What's wrong with you? Kill her! Kill her, goddammit!
Aha. Ne killer killer. Ben sizin alayınızı şimdi parça pinçik edeyim mi? Neredesin sen şimdi? Seni ben. Seni ben. Ha şöyle. Of. ikiye üçe beşe ayırdık ya. Koskoca Nazi subayının içinden geçtik. Bana ne parçaladı. Rainer.
Code Zeus.
Rainer'ı öldürdük.
Repeat. Code Zeus.
Kod
Science Lab security breach. All personnel abandon pursuit. Report to the Science Lab immediately.
Herkes boşaltsın mı?
Get over here now. They're loose.
Havaya mı uçuracaklar?
They're dead.
Aa, onu ben mi öldürdüm? Yok.
Sounds like they have their own problems.
Kendi problemleri var.
I'm done here. I need to get into the basement.
Ben artık gideceğim buradan. Aynen.
An officer should have what I need.
Gene ne bulacağız ya? Bir şeyimiz eksik. Neyimiz eksik? Yine bir şeyimiz eksik ama. İki tane kapı varmış. Aşağı şimdi. Bir tane daha Rainer. Officer Rainer. Ha. Bir tane daha subay. Subay Rainer, Rainer'ı öldürdük. Tamam, Subay Rainer'ı öldürdük de. Aa, yok haberim yok. O zaman burada bir Matrix kamerası cambazlığı deneyeceğiz. Biraz Matrix kamerasıyla keseceğiz çünkü çünkü Matrix kamerası dışında
Going somewhere.
Şeyimiz yok. Blood Rage'imiz yok. Çok kalabalıklar. Şunu bir kafasına. Lan ölsene oğlum. Bu niye ölmedi ya? Kaçıyor. Hı. Şimdi bunun birini keselim. Birinin kanını içeceğiz bize. Birinin kanı lazım. Şimdi şuna bir ona vurduk. İkisi de mi ölecek aynı anda yoksa ya? Şimdi birini içelim o zaman. Pompalıyla kendi arkadaşını katletti kan içiyoruz diye. Ne var lan bu dolaplarda? Ha, shotgun'ı bulduk. Ha, bu da sekiz. Tuvaletleri, banyoları her neyse çıkalım şurada. Aramızı açtırmayalım. Buradan gelmiştik. Biz buradan geldik zaten. Şöyle girdik. Şuradan gitmedik demiştik. Burayı da test ettik. Buradan geldik. Şu taraflardan geldik. Şurada sağ spesyalden geldik. Esas buradan geldik zaten lan. Sonra şuraya devam ettik. Sonra şu kapıdan... Oo dur. Neymiş bu? Silah mı var burada? Ne var? Aha, rifle. İkili ama ya. Ha, kırılıyor mu lan? Yok. Aa, yapacak bir şey yok. Geri gideceğiz o zaman şu yere bakalım. Ama ona da koyacak bir şeyimiz var mı?
The turnkey I found should work.
Ne? Ha? Bulmuşuz. Hadi bismillah. Zemine indik. Haydi ya, bu iş maalesef birazcık kanlı bitecek.
You know what I'd like? If you stopped shooting me.
Şimdi Blood Rage'de Blood Rage'de lazım. Nerede bunlar? Başka var mı?
There's the intruder! Open the door! I'm trying. It's jammed. You stay right there, B. It's not working.
Amaç ne ya? Ha. Buradan gitmek.
Sir, with all due respect, this is a bad no one has to soldier.
Oo.
Drive!
Oo, onu yakalamak amacımız. Drive diyor. Bastı gitti ya. Lan. Ne kadar çok
Good decision, but you should have made it sooner.
Silahların da güzel yanı var. Silahlar. Silah yok. Dikkatli. Kanımı içmem lazım. Bu değil de şu silah dehşet ya. Müthişler ağır taramalı, bunu almak lazım. Kim vuruyor lan daha başka? Biri sıkan, sıkıyor mu bana? Ha. Buradan sıkıyormuş.
Quiet, baby. What would the neighbors think?
Neyse şeker. Geriye bakmayalım ya. İş önümüze bakmamız lazım. Aç kapıyı. Buradan gitti. Ha. Doka mı gitti kendinden? Yok, dok değil. Oo. Peşinden gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hala devam. Bu biraz uzun sürdü ama dur bakalım. Bu son subay herhalde öldüreceğimiz ya da son subaylardan birkaç tanesi. Bunu da öldürmemiz lazım. Bu gidiyor. Hızlıca peşindeyiz. Make your way to the barracks. Barak, barakalara karşı yolunu bul diyor ha. Arkadaş. Hadi bakalım. Lan hemen alarm çaldılar ya. Koş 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 koş. Kahretsin.
Wow, that was unexpected.
Ana.
What happened here?
Unexpected açıldı. Ne oldu lan?
Hello?
Ana.
Nazis want to come out and play? Come on now. I promise I'll bite.
Ne oldu la? Söz veriyorum ısıracağım. Allah Allah, Naziler kendileri yok olmuşlar. Oo. Biri burayı kırmış. Naziler çıkacaktı çıkamadan. Albay söz veriyorum ısıracağım dedi. Cannot open. Ne oldu la? Yetişemedik. Yetişemedik ya. Oradan bir yol var mı? Yok. Buraya buraya koştuk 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 koştuk. Kapı kapandı, yetişemedik. Bunlar öldüler.
Hah, içeri girdik. Ne var burada? Ha, şuradan bir kıralım bakalım. Dur bir dakika. Şurada geride bir şey var mı? Şu odaya bir bakacağım arkadaş. Locked mı? Ne locked arkadaş? Sen de mi locked'sın? Kırılmıyor ya kapı. Yapacak diyecek başka yer yokmuş arkadaş. Geldik bakalım. Buradan girecektik. Burayı bozuldu, kapandı. Ana ses. Birisi bir yerleri havaya uçuruyor arkadaş ya. Allah Allah. Ulan ben vampirim. Daha doğrusu dampirim. Yarı vampir. Yarı insanım. Ben ısırıyorum. Buradaki en güçlü, en korkulacak yaratık benim olmam lazım. Ben tırstım lan. Şimdi nereden gideceğiz? Şimdi peki nereden gideceğiz? Buradan bir yerden mi? Burada. Oo. Oo. Lan aynısıymış zaten. Ağır makinalı varmış burada diyecektim. Bulduk da. Ne bu? Roof Park. Ama böyle açılmıyor bu. Açılmıyor, açılmıyor, açılmıyor arkadaşlar. Açılmayan kapılar var. Ne yapacağım ben peki ya? Bence şuradan bir şuradan gideceğiz tabii ya. Aman. Sen vampirsin abla ya. Lan tepemi mi kapatıyorsunuz? Niye sıçrayamıyorum buraya? Ha. Atlarız biz ya. De ya bazen sınırlarımı saçma saçma limitliyorum kendi kendime. Ha, bu kapılar buradanmış. Buradan geliyormuş. Yani gir camdan gir kızım ya. Gir içeri. Dörtlü olunca giremiyorum bu camdan. Allah senin zırtını vermiyor. Camdan nasıl giremedim?
Kutuları da kırdık, tamam ya, silahımız var, her şeyimiz var. Ne yapalım, gideceğiz artık ya. Gidip adamı bulup geberteceğiz. Kimi geberteceğiz? Gideceğiz, bulacağız. Aha. Kim kırdı lan onları? Ben kırmadım herhalde. Hı hı. Hı. Kolları çekmemiz gerekiyormuş. Kolları çekmeden önce bir şuraya bir bakalım. Şurada bir şunları bir kıralım. Lan ya şunu şey kırmak ne kadar sıkıntılı bir durum ya. Şimdi aha, aha bak silah da bu. Silahları fullleyebildiğimiz kadar fullleyelim ya. Ha? Bak patlayıcı da buluruz. Ama neyse. Şunların bunlar niye kırılmıyor ya? Ya onlar biraz sağlam şey yapmışlar. Aa, bunun içindeki. Bu kırılacak mı peki şimdi? Yok. Aa, bir tane burası var. Ne oluyor ya? Kim yedi la bunları? Allah Allah. Kafaları patlayıp zombilere döndüler ya.
Just keep talking.
Şimdi bak, benden daha korkuncu var mı la buralarda? Silah kullanıyorlar. Silah kullanan zombi mi olur? Ya gördük ya silah kullanan başka zombiler. Kafaları yok. Zaten yaşamıyorlar. Ulan neredesin? Sen neredesin? Öldüreceğim. Şimdi. Ay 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 ay. Aha. Aha.
Vay, içinden şeyleri çıkıyor. İskeletleri de çıkıyor savaşın. Bu işler biraz ilk, ilk, ilginçleşmeye başladı ya. Haydi bakalım. Hadi bismillah. Kapıyı açtık. Hadi bir. Hadi devam edelim. Nerede kaldık? Şurada bir yerde. Hı. Kapıyı açtık. Yani aslında yukarıdan geçemezmişmişiz çünkü. Şey hemen. Bunların kanını da içebiliyor mu? Ha, içebiliyor. Zombi kanı da içebiliyor. Zombinin sonra içinden hayaletleri şey boyutları bir şeyler neyse her neyse bir yaratık içinden çıkıyor. İyi silahları aldık. Doldur doldur doldur. Neyse ya. Ya bir şeyleri kırmak isteğim ne kadar çok benim ya. İlla bir şeyleri kıracağım. Şimdi bir şey çıkacak. Sen nereden çıktın? Ha, biber. Ben kutu görmüyorum. Kutu, kutu da değil ama onu da kırasım var. Şunların tepeden, tepedeki kutuları çıkaralım. Neyse ya ama gidelim hadi sonuç. Daha da aşağı ineceğiz. Lurking Underground'a iniyoruz. Evet arkadaşlar, Eliminate Target, targetları yok etmeye devam ediyoruz. Basement temelden de aşağı indik. Burada şimdilik bir ara verelim. Hadi teşekkür ederiz. Şimdilik yeter. Hadi görüşürüz. Bay bay.